Herkese merhaba, Kahve Masası'na hoş geldiniz. Ben İsmail Gökçen. Bugün sizlerle çok istenen Cafec filtrelerini konuşacağız. Gerçekten çok merak ediliyordu. Yorumlar, testler çok merak ediliyordu. Bununla ilgili ben de testleri yaptım ve sizlere fikir vermesi açısından paylaşmak istiyorum. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Cafec'in normalde beş tane filtresi var. Bunlardan birincisi Abaca, ikincisi Cafec Traditional Paper Filtre, üçüncüsü T H bir, T H iki ve T H üç olarak ayrışıyor. Yani toplamda beş çeşit var. Bu videoda ise ilk başta sadece dört filtreyi karşılaştıracağız. Çünkü Abaca'yı farklı bir noktaya koyuyorum. Abaca gerçekten daha farklı bir filtre bu diğer filtrelere göre. Onu söyleyebilirim. Önümüzdeki ilerleyen süreçte Abaca ile ilgili e, yine bir inceleme yaparız. Şimdi bu dört filtre üzerinde konuşacağız. dört filtre Traditional, T H bir, T H iki, T H üç. Ee, peki bu videoyu izlediğiniz zaman ne elde edeceğiz? Aslında şunu da söylemek gerekiyor. Daha önce bildiğiniz gibi Hario Naturel için bir test oluşturmuştum ve bir test yapmıştık. Bunda e, yine Hario'nun diğer filtreleriyle karşılaştırmıştık. Bu sefer Cafec'leri de yine aynı şekilde Ordinarius Coffee'nin Wolichu Wachu kahvesini demleyerek yine aynı derecede, aynı su sıcaklığında ve aynı öğütme boyutunda demledim. Aynı demleme reçetesine uyarak demlemeye çalıştım. Daha önceki videoyu izlemediyseniz yukarıya bırakıyorum. Oradan saniyelere ve dakikalara göz atarak e, Cafec filtreleriyle Hario filtreleri arasındaki e, belki saniye farklarını da görebilirsiniz. Aynı reçeteyi kullanmaya çalıştım. İsterseniz öncelikle ilk olarak T H bir filtresini deneyelim. Bakalım nasıl sonuç vermiş. T H bir filtresinin demlemesi iki nokta elli saniye gibi bir sürede sona erdi. Şimdi dilerseniz T H iki filtresini görelim. Daha sonra diğer filtrelere bakacağız. Evet, gördüğünüz gibi de T H iki filtresi üç nokta yirmi saniye gibi bir sürede demlemesi sona erdi. Şimdi dilerseniz bir de T H üç filtresine bakalım. Bakalım onun demlemesi hangi sürede sona ermiş. Evet, T üç filtresi de gerçekten oldukça hızlı ve o da iki nokta on altı saniye gibi bir sürede demlemesi sona erdi. Şimdi son filtremiz, e, Cafec'lerde denediğimiz dört filtreden sonuncusu olan Traditional geleneksel filtreye bakalım. Bakalım onun sonucu nasıl olmuş.
Cafec'in geleneksel filtresi ise iki nokta yirmi dokuz saniyede sona erdi. Evet, Cafec T H bir, T H iki, T H üç ve geleneksel filtre için demleme testlerimiz sona erdi. Peki bununla ilgili şimdi bir şeyler söylemek istiyorum. Öncelikle T H bir filtresiyle başlamak isterim. T H bir filtresi sıfır virgül on beş milimetre inceliğinde. Gerçekten filtreyi ilk elinize aldığınız andan itibaren diyorsunuz ki ne kadar ince. Gerçekten diğer filtrelere göre çok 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 ince. Bunu söyleyebilirim. E, filtrenin size vaat ettiği ise aroma ve temizlenmiş. Yani aromanın daha ön planda olduğu söylenmiş. Benim kendi deneyimlerimde ise gerçekten aromanın bir miktar daha ön planda olduğunu söyleyebilirim. Ama şunu da söyleyeyim. E, belki ben e, T bir demle filtresini denemeden önce e, okuduğum için, hani yazısını, özelliklerini okuduğum için bundan da etkilenmiş olabilirim. Çünkü kör tadım yapmadım. Hani kör tadımda bunu ayırt edebilir miyim? Sanırım ayırt edemem. T bir filtresi akışı için ise şunu söyleyebiliriz. Gerçekten dengeli bir akışı var. Yani e, biraz daha ilk başta blooming'den itibaren başlayan, biraz daha orta düzeyde giden dengeli akış, daha sonra biraz daha yavaşlayarak dengeli olarak devam ediyor. Bunu söyleyebilirim. E, sonuçta bence gayet güzeldi. T iki filtresi ise gerçekten ilginç bir filtre. Yani Cafec filtreleri arasında benim en çok fark olarak gördüğüm filtre olduğunu söyleyebilirim. Peki neyi farklı? Şöyle söyleyeyim. sıfır virgül yirmi iki milim e, inceliğinde. Bunda ise kahvenizi eğer gövdelik ve tatlılığı ön plana çıkarmak istiyorsanız bu filtreyi kullanabilirsiniz deniyor. Ben yaptığım, kullandığım reçete ile ilgili olarak testte e, bunun süresi üç nokta yirmi saniye gibi bir sürede çıktı. Ve bunun akışı ile ilgili olarak ise T iki filtresinin akışı ile ilgili olarak ise ilk olarak hızlı başlayan akış demleme sonuna doğru oldukça yavaşlıyor ve artık böyle damla damla dahi akıyor aktığını söyleyebiliriz. Ama kör tadımda, eğer bunun kör tadımında gerçekten ayırt edebileceğiniz bir filtre olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten gövdesini bu yavaşlık ve uzun demleme sonucunda üç, yani nispeten diğer şeylere göre, testlere göre yaptığımız zaman üç nokta yirmi saniye gibi bir demlemesi var ama gerçekten gövde ve tatlılık daha ön plana çıkmıştı. Bunu söyleyebilirim. Diğer bir filtremiz ise T üç filtresi. Özellikle barista arkadaşlarımızdan ve sektördeki kavuruculardan en çok T üç filtresini duyduğumu söyleyebilirim. Özellikle barista arkadaşlar T üç filtrelerinin çok hızlı olduğunu, demlemede çok iyi olanaklar sağladığını söylüyorlardı. Ben de gerçekten en çok merak ettiğim filtrelerden biriydi. Peki T üç filtresiyle ilgili ne söyleyebilirim? Yani e, öncelikle bu dört filtre arasında en hızlı akışa sahip olan filtre. iki nokta on altı gibi, iki nokta on altı saniye gibi bir e, akışı var. E, bununla ilgili ise e, barista arkadaşların, kullanan barista arkadaşların önerilerinde de gerçekten denge ve lezzetin e, daha iyi ortaya çıktığını söylemişlerdi. E, T üç filtresi e, en başından En sonuna kadar gerçekten oldukça dengeli olarak çıkıyor ve hızlı başlayan demleme, demleme biraz daha orta akışla devam ediyor ve gayet güzel bence bir akışı vardı. Ee, gerçekten sonuçta güzel çıktı. iki on altıda güzel bir sonuç. Peki bu neye imkan verir? Biraz daha kahvenizi inceltmenize, daha düşük kliklere kadar inmenizi sağlayabilir. Ee, normal bir sadece T üç filtresini kullanacaksınız ama fikir olarak da gerçekten diğerlerine göre daha fazla, daha hızlı bir filtre olduğunu söyleyebilirim. Peki gelelim diğer filtreye. Diğeri ise e, Cafec'in Traditional filtresi. E, bu filtre için de şunu söyleyeyim. iki nokta yirmi dokuz saniyede demlemesi sona erdi. E, gerçekten e, standart bir filtre. Onu söyleyebilirim. Hani standart bir filtre derken şunu kastediyorum. Demlemenin en başından en sonuna kadar oldukça dengeli, oldukça herhangi bir işte akış ya da yavaşlamanın olmadığı, e, gayet güzel götüren bir filtreydi. E, bu da iki nokta yirmi dokuz saniye gibi bir sürede şey oldu. E, T H bir, T iki, T üç filtresine göre daha standart, daha oturmuş filtre olduğu için de e, geleneksel filtre deniyor. Zaten fiyat performans olarak da baktığınız zaman T H bir, T iki, T üç filtresine göre daha uygun fiyatlı olduğunu da söyleyebiliriz. Şimdi bu filtreler için şunu söyleyeyim. Öncelikle e, ben Türkiye'ye Cafec ilk geldiği andan itibaren Abaka filtrelerini satın almıştım. E, Togay İnay da sağ olsun bu dört filtreyi, yani T H bir, T iki, T üç ve e, Traditional olanı bana göndermişti. Şöyle ufak paketlerde e, sağ olsun işte içlerinde dörder tane filtre var. Deneme şansı buldum. Hani uzun vadede T bir, T iki, T üç ve Traditional filtreyi denediğimi söyleyemem ama tabii ki bu video öncesinde uzun süredir kullanan barista arkadaşlarla, kavurucu arkadaşlarla da filtreyi e, konuşma imkanım oldu. Onlar da zaten reçetelerinde, çoğu bazı reçetelerinde e, bu filtreleri öneriyorlar. Hatta işte T üç filtresine ayrı reçete, T bir, T iki filtresine ayrı reçete olarak da kullanabilirler. Geleneksel filtre zaten standart bir filtre olduğu için, herkesin kullanabileceği bir filtre olduğu için, e, yani daha önce kullandığımız filtrelere yakın bir filtre olduğu için daha doğrusu, e, biraz daha standart filtre olarak değerlendirebilirsiniz. Standart reçete olarak kullanabilirsiniz. Onu söyleyebilirim ama e, filtrelerin demleme reçetelerine göre T bir, T iki, T üç için e, kesinlikle e, çeşitlendirebilirsiniz. Reçetelerinizi değiştirebilirsiniz. Bu bambaşka size e, şeyler sunuyor, alternatifler sunuyor. Onu da söyleyebilirim. Cafec filtreleriyle ilgili olarak değerlendirmelerim bunlar. E, şunu söyleyebilirim. Hario filtreleriyle ilgili daha önce bir deneme, natürelle ilgili bir den test yapmıştım. Şunu çok soruluyordu. Hario filtreleriyle Cafec filtreleri arasında ne fark var deniyordu. Bence ikisi için ayrı ayrı özel e, video çekmiş olsam da e, aynı demleme parametrelerini kullandım, aynı kahveyi kullandığım için de en azından süreler konusunda size fikir sahibi olmanızı sağlayabileceğini düşünüyorum. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur ve e, İki filtre arasında, filtreler arasında böyle farklı bir bakış açısı sağlayabilmiştir. Ee, yine bu filtrelerle ilgili olarak sorunuz olursa videonun altına bana iletebilirsiniz. Filtrelerin daha detaylı bilgilerini görmek isterseniz, yani filtrelerin gerçekten teknik bilgileri çok fazla. Bunlarla ilgili olarak da bilgileri Think Coffee'nin e, ve Clean Cup Coffee'nin internet sitesinden görebilirsiniz. Son olarak şunu eklemek istiyorum. Hangi filtreyi kullanırsanız kullanın, en önemlisi bardakta aldığınız sonuçtur. Bardakta daha iyi bir sonuç almak için ise demleme işlerinizle farklı parametreleri denemeniz gerekir. Videomuzun sonuna geldik. Bildiğiniz gibi her perşembe saat yirmi birde Levent Öncü ile birlikte Kahve Masası programını yapıyoruz. Sizler de bize destek olmak isterseniz Instagram üzerinden Pepuk Kahve ve teyyaredenkahve hesaplarını takip edebilirsiniz. Yine bildiğiniz gibi YouTube üzerinde Kahve Masası kanalımız var. Kahve Masası kanalına abone olarak bu videoyu beğenerek bizleri destekleyebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Soru ve önerileriniz varsa bu video altına yapabilirsiniz. Ee, farklı filtre demlemelerimiz devam edecek. Farklı filtre incelemelerimiz devam edecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.